Herkese yeni bir E T S videosundan selam arkadaşlar. Bugün E T S ikideyiz. Görmüş olduğunuz gibi MAN T G X'e bindik. Ee, T G X Lions modeli. Nereye gidiyoruz abi? Yük almaya gidiyoruz. Ee, peynir varmış. Peynir almaya gidiyoruz. Efsane yollardayız. Bugün neredeyiz abi? Bartın'dayız. Bartın'dan ee, bir yük var. Onu alacağım. Yanlış hatırlamıyorsam Zonguldak tarafıydı herhalde. Ee, o taraflara doğru gideceğiz dedim. Ee, yollar muhteşem. Hemen videoya gireyim dedim. Buraları belki geri geleceğim ama e, ön taraflarını sizlere en azından göstereyim. Efsane bir, man, bir modumuz var. Abi bu kadar sallantıya girmemesi lazımdı ya. Ama muhteşem bir sesi var. O ayrı bir konu. Ekranı full değiştirebiliyormuş. Güzel. Şimdi yük alacağım yere geldim. Ee, yükümüzü falan alalım. Dediğim gibi peynir alacağız. Dorsemiz e, frigolu dorse. Birazdan o dorse modunu da sizlere göstereceğim. Arayı full sizlere takmin edeceğim dostlar. Unutmazsam da videoya ekleyeceğim. Böyle genişten alalım abi. Muhteşem bir girişi var. Hatta şurada böyle bir fotoğraf alabilirim. Sizlerle beraber. Hem durmuyor mu ya? Ne yapsak? Güzel bir fotoğraf almış oluruz. Bu şekilde bir tane daha alayım. Çok fazla ee, hava şey yapıyor. Hava demişim ya. Gölge var. O yüzden fazla şeye girmek istemiyorum ayrıntılarına. Böyle bir fotoğrafta çekelim. Hadi.
Sesleri falan acayip güzel. Ben inanılmaz derecede beğendim abi sesi. Ee, Çankırı'ya doğru gidiyormuşuz. Karabük falan var da oralara e, alamıyorum. Buralar çok şey. Benim gideceğim yol muhteşem bir yol. Birazdan sizler de anlayacaksınız abi. Umarım aracın sesi fazla geliyordur. Hemen yükü ben alayım. Evet dostlar, aracımız bu. MAN T G X modeli. Arkamda görmüş olduğunuz dorse, modlu dorse. O da frigolu. Böyle ekstra olmak üzere frigolu bir dorse modu. O da bayağı bir güzel araç. Ekstra bir güzel. Muhteşem bir görüntüsü var abi. Aracı sizlere hemen şöyle ufaktan gösterecek olursam. Çekici galerilerinde hemen şöyle şuraya geliyoruz abi. MAN T G X ya da MAN T G X G M olarak çıkıyor. Bu şekilde geliyor araç. Siz buradan değişikliklerini istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Bayağı bir slot seçenekleri var. Hiçbirine girmeyeceğim. Ee, kafanıza göre yapabilirsiniz. İster e, bu şekilde yapın, ister kameralı yapın. Zaten araç MAN Lions diye geçiyor. Full her şeyini ayarlayabilirsiniz. L E D ya da hidrojenli far. Altları e, değiştirebiliyorsunuz bu şekilde. Önüne tampon ekleyebiliyorsunuz. Tamponlar muhteşem. Rengi ayrıca bir güzel. Arkasını falan önünü her şeyini değiştirebiliyorsunuz. Bu şekilde değişiklik yaptırabiliyor. Her şeyi var abi. Girip sadece kullanıp oynayın derim. Muhteşem bir araç. Dorseye gelecek olursak dorsemiz ee, şöyle Euromax dorse geliyor. Bunun da bayağı bir e, skin paketleri, boya paketleri var. Kafanıza göre yapıp kullanabilirsiniz. Başka bir değişiklik yok. Ona da fazla girmeyeceğim. Direkt videoya gireceğim abi. Çok uzun e, olsun istemiyorum. Sesi çok güzel.
Ve şu kameramızı da koyduk oraya. Araca yedi yirmi dört ara gazı verebilirim. Çankırı'ya dediğim gibi keçi peyniri götürüyoruz. on beş ton. Oo, Baltıra'ya gidiyoruz. Güzel. Baltırak Lojistiğe gidiyoruz abi. Gideceğimiz yolu şimdi sizlere göstereceğim. Efsane bir yol var. Şöyle durmuşken. Vallahi birkaç tane fotoğraf daha aldım. Gideceğim rota şuralar. Düşen bir rota var. O rotaya doğru gideceğiz. Kastamonu'ya falan geçeceğiz. Öyle gidiş yapacağız. Gidelim bakalım. Şu Renault abiden sonra ben bir giriş sağlayayım. Yolları gerçekten muazzam dostlar. Yollarını ee, zaten anlıyorsunuzdur. Ee, uyarılarımız var araçta. Zaten bu ee, Man'ın Man T G X geldiğinden beri var. Mesela yaklaştığım zaman uyarı ışıkları yanıyor. Soldakine yaklaştığım zaman da yanıyor. Normalde yanması lazım ama solda yanmıyor bak mesela. Yolu görüyorsunuz zaten. Muhteşem bir yol. Yine e, oyuncuyusbis'in yapmış olduğu Y K S iki K yirmi dörtteyiz. Türkiye haritasında. Biraz e, temkinli kullanıyoruz.
He, gel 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 gel. Gel. Vallahi var ya, öyle bir geliş yaptın ki. Yani bitirdin beni ya. Vallahi bütün zevkimi aldı şu an. Yani hayır. Geniş alıyorum. Yavaşla. Gerekiyorsa dur abi. Bak tırcıya yol vermek için genişten alıyorum. Ama yapay zeka yok abi. Yapay zeka E T S'de yapay zeka sırt. Araç gelmiyor. Gelmediği için genişten alıyorum. Orada bir tırcı abi geliyor. Allah bana yol verdi gibi ama ben yol vereceğim. Ben hoca abi. Vallahi kusura bakma taksici abi. Geniş almam lazım. Ne kadar geniş o kadar iyi. Yükümüz az ama e, işi sağlam yapmamız lazım. Yoksa sıkıntı. Allah'tan aracın e, arka şeyi dönüyor, tekeri. Dorsenin tekeri. Mesela şimdi dönerken göstereceğim. Mesela bak arka teker dönüyor. O yönden iyiyim yani. Bu arada iki saat on sekiz dakikamız kalmış. İyi güzel. Ee, video zaten normal. Akışına gidiyor. Retarder sesini de duyuyorsunuz zaten. Muhteşem retarder sesi var.
Araca basabildiğim kadar basıyorum şu an. Ne kadar basarsan da bas, bir yere kadar basıyor. Bir yerden sonra yemiyor. Ben bu olaya hatırlıyorum ama. Açık rampası var sağdan. Birebir aynı yapılmış ya. Türkiye'de de böyle yerler var. Yukarıdan çıkıyor aşağı iniyor. Mesela Samsun'da falan var. Ah! Ya arkadaş oğlum yürüsene. Hadi ben gidemiyorum. Ben ağır vasıtayım da. Sen niye gitmiyorsun abi? Şu önümdeki aracı geçeceğim ama ya. Bak şerefsize bak. Tankerci abiyi de geçeceğiz. Ama önce burayı bir halletmemiz lazım. Bak solumda biri var. Işık yanıyor şu an. Ha, bu şey değilmiş ya, şoförümüş. Kastamonu'ya geldik. Kastamonu, Kastamonu be. Kastamonu ikili arkadaşlara da selam olsun. Bizim ışık da yanıyor. Oy oy oy. Sesi duydunuz. Nasıl döndüm. Hafif bir fren akışıyla tırı döndürdük. Tabi gerçekte olsa <laughs> büyük ihtimal deviririz.
Kastamonu içi de bayağı bir güzel yapılmış. Gelen yok abi. Kastamonu içine girdik. Ee, çıkıyoruz. Oradan Çankırı'ya doğru devam abi. Ama aracın sesine bittim ya. Bayıldım. Gerçekten güzel bir sesi var. Sağdan. Orada bir çakışma olmuş abi. Biz oraya bakmayacağız. Ben de takıldım mı? Takıldım. Biraz daha gidersem. Perdel araç çok güzelmiş ya. Ben şunun önüne kıracaktım ki. Vallahi. Hayır, kusura bakma. Önüne kıracağım. Aman tanrım dedim. Öyle bir sahne var ya. Yavrum lafçı. Volvo taşıyor. Buradan selam olsun. Bizim yolumuz uzun abi. Biz ba- bastık gidiyor. Buradan saat on yedi dakikamız kalmış. Tünel çıkışından sağdan mı veriyor bize? Tırtırlara bak. Ilgaz on beş Temmuz istikamet tüneli.
Şu an tır öyle bir kayıyor ki. Allah'tan solumda kimse yok daha. Kameralarda gördük. Ne yazıyor? Ilgaz Milli Park. Ilgaz'a doğru gidiyormuşuz. Ben alemden. Oha oha. Öyle bir fırlattı ki. Sen oraya girdiğini iyi oldu hacı. Yükümüz <laughs> ağır olmadığı için basabiliyoruz. Ben bu şeyi de mi hafif seçtim? Ee, ne derler ona? Motoru mu yüksek seçtim? Ne yaptım anlamadım ki. Ulan önümdeki araç bir türlü gitmedi var ya. Bura biraz sıkıntılı. Ama bize sıkıntı olur mu? Olmaz. Aha bura olur. Bura olur. Bura olur abi, bura olur. Işıklar var ileride büyük ihtimal. Çankırı'ya giriyoruz abi. Ben hoca var ya, sola girerse çok büyük sıkıntı olacaktı. Buradan bütün Çankırılara da selam olsun. Çankırı'ya da girdik.
Sağ taraftaki traktörlere bak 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 bak. Ceviz meviz var. Şu an rotayı mı karıştırdı, bana mı öyle geliyor? İnşallah öyle bir şey yapmadı. Heh, tamam. Dedim rotayı karıştırdı herhalde. Gerçi biz buradan niye şeye girdik? Yola gireceğiz. Şurada. Tren şeyi de var ama tren garını geçelim abi. Gireceğim yer şurasıymış. Hadi buyurun cenaze namazına. Altra'da girdik. Şöyle yapalım. Dorsayı vurmadan girersem, böyle arkaya bakarsam biraz uğraştırıyor ama burada yolumuz da bu arada yirmideymiş. Ulan burada bile böyle duruyorum ya. Yaptığım zaman.
Çok fazla geliyor ya. Yok abi, arkayı çok bu şekilde geleceğim. Ya bu şekilde yaklaşırız abi biz. Hayırlı uğurlu olsun. Görebiliriz. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle dostlar. Biz yükümüzü bıraktık. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.